Minişler tatilde. İyi seyirler.
Ay çabuk geçelim ya içeri. Ay düştüm yine. Of. <clears throat> Ay en iyisi ben şöyle yatayım. Ya hadi anne girelim içeri. Evet. Girelim, girelim, girelim. Girelim. Girelim de girelim, girelim de girelim. Ya kardeşim düştü hala girelim diyorsun. Oy, oy. Sorun yok. Ben iyiyim. Oy. Anneciğim ya. Bence çabucak içeri geçsek daha da iyi olacak gibi. O zaman ben zile çalıyorum. Ding dong. Ding dong. Galiba içeride kimse yok. Baksanıza. Resmen hiç kimse açmadı kapıyı. Bir açılıp bakalım bence. Tamam. Biraz garip bir yer. Ay tüf. Kapanıp duruyor, sinir oldum şu kapıya. Bir türlü geçemiyorum. Burası neresi böyle? Bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle. Kapı kapanıyor. Bizi bekle. Biz de geliyoruz. Herkes darmadağın yere düştü. Bir tek şu kedi düşmedi nedense. Of. Neyse. Biz şöyle geçelim direkt. Durun! Herkes dursun. Hı? Durun ya. Herkes teker teker girecek. Önce ben giriyorum. Hı. Ay, neden durdurdum ya? Hı.
Hadi gelin. Gelin. Burası harika bir yer. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi yatağımı buldum bile. Burası çok güzel ve rahat. Biz de bulduk. Şurası ideal bence ikimiz için de. Çok doğru söylüyorsun. Yeni düşüyor mu dedim ben? Şöyle geçelim. Biraz kaydım. <laughs> Şöyle ben şuraya kitaplık da harika. Ay ay. Acaba birazcık kitaplıkta kitap mı okusam? Prenses yatağında mı zıplasam? Bilmiyorum ki. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Kitap okuyayım ben en iyisi. Hangi kitabı okusam? Ay, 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 ay. Yatağa kaptım, hamağa kaptım, hamağa kaptım. Hey, o hamakta ben oturacağım. Ya da ben. Çekilin bakayım şöyle. Tamamdır. Beni kimse görmüyor. Kimse, kimse, kimse. <laughs> Oturma odası neredeydi?
Ups. Ups, ups, ups.
Şöyle geçelim. Çok rahat koltuklar varmış. Ay ay. Çok yoruldum anam dizlerim. Dizlerim gitti. Ayakkabıya bakmıyorum. Şuradan yoruldum kaldım ben. En iyisi uçuyorum şöyle. Hayır, hayır, bitirme beni, hayır. Hayır. Evet, yolculuğumuz buraya kadar nefes diyeceksiniz kredi mi? Ben şimdi seni kovalamayla arayayım en iyisi. Kaç bence. Kaçamam ki, ben çok kolay uçabiliyorum zaten.
Seni yakalayacağım. Yakalamayacağım aslında. Bari ben de şöyle şuraya geçeyim. Ay yok yok, ben de oraya geçeyim.
Ay. Prenses yatağım galiba benim ve yok. Babanın için. Harika bir yatak. Harika harika bir güzel bir uyuyabilirim. Asla. Tamam ya, bir şey demedim. Hadi çocuklar, herkes uyusun. Yarın sabah unutmayın. Neden mi? Yarın sabah bayram akıllı. Aa, unuttum unuttum.
Ben burada uyuyacağım.
Aa, ben de burada uyuyacağım. Ben de burada. Ben de burada. Ertesi sabah.
Çocuklar uyanmadan kahvaltıyı mı hazırlasam? Yok yok, bugün zaten bayram olduğu için ellerini öpmeye anneannelerini ziyarete gideceğiz. Oteldeyiz. Ama başka bir gün yine geliriz zaten. Neyse ben şurada kitap okuyayım diyecektim. Kızım uyumuş, uyandırmayayım. En iyisi ben... Yok artık, herkes her yerde uyumuş. Neyse ben de birazcık bari duş yapayım şurada.
Ben de uyandım artık. Yaşasın. Uyandım diye seviniyorum ama çok garip bence.
Herkes uyansın.
Ay, ne oldu baba? Ne oldu ya? Daha kaç saat?
Saat 10. Ne? Öğlen mi oldu yani?
Evet. Çocuklar, size harika bir sürprizim var. Bu sabah bayram olduğu için anneanneleri gidiyoruz.
Ben orada Minnoş'u severim o zaman. Kedimiz var ya. Aa, tamam o zaman. Minnoş, Minnoş ben seveceğim. Çekilin, çekilin. Daha gelmedik ki akıllım. Öyle mi?
Ama uyanın çocuklar çabuk. Çünkü çıkacağız birazdan.
Ya neden ki?
Herkes toparlansın, yumak haline gelin.
Tamam. Bizsiz yumak mı olurmuş? What?
Çocuklar böyle yumak olun demedim ya ben. Sıra olun dedim, sıra sıra.
He tamam, o cinsten söylesene babiş.
Çocuklar siz ne kadar çok olmuşsunuz böyle. Böyle mi sıra oluyordunuz siz?
Evet.
Neyse bari ben de yıldız olarak durayım şurada. Heh. Ay yıldız, ay yıldız. Neyse anneniz de banyodan çıksın da hemen gidiyoruz anneannelerinize. Neden beni banyoda uyandırdınız bakalım? Anne sen banyoda uyuyor musun? Evet. Ne varmış yani uyuyorsak? Anne birazcık garip de ondan dolayı öyle dedik. Ay yine mi? Düşme şey başlamasın. Heh, neyse çocuklar. Hadi bakalım gidiyoruz. Sonra yine geliriz değil mi? Çünkü burada çok güzel kitaplar var. Çok güzel kitap okudum bugün. Olur kızım. Neyse. Hadi bakalım herkes sıra olsun. Çıkıyoruz.
Evet çocuklar, herkes çıktı mı? Biz çıktık ucuzlar. Peki ya siz çocuklar? Biz de çıkıyoruz. Tamam. Ben şimdi arabaya gidiyorum. Çabuk arkamdan geliyorsunuz. Çıkanlar diyorum bu arada. Lan bizi bekle anne. Ya biz, bizi ne yapacaksınız bizi? Otur çocuklar. Bravo. Hem de doldu doldu. Hey benim kapıyı kapatıyorlar bir de.
Ya bugün neden beni yalnız bırakıyorlar? Neyse yalnız kalmışken hazır söyleyeyim şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum.